Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Ve İkizler Burcu'ndayız şimdi. Ocak ayında 2022'de ilk ayı Ocak ayında bakalım sizleri neler bekliyor. Ve bakalım nasıl ruh hali içindesiniz, onu da göreceğiz. Abonelikler paralı değil. Bu bir kolektif açılımdır. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Geri kalanını da bana bırakın diyorum. Sevgiyle açıyorum falınızı. Evet. Gerçekten çok mutlu olacağınız, yollarda olacağınız bir 2022 Ocak ayı sizi bekliyor. Bir yükseliş, kariyer yükseltisi, istediğiniz amaçlarınıza ulaşma ve bir anahtar, sorumluluk alma ve yollarda seyahat. Belki de çok çalışmaktan dolayı kısa bir ara verebilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Aile mutluluğu, eğer bekarsanız evlilik teklifleri alma, çocuklarla uğraşma. O kadar güzel şeyler var ki burada. Ama bir sorundan dolayı kabaran yüreğiniz artık ferahlayacak. Sıkıntıları atmaya başlamışsınız. Tertemiz duygularla ayağa kalkıyorsunuz burada. Kalbinizin dolacağını söyleyebilirim kimse yoksa. Ve güzel iş teklifleri geliyor ve S ve Y harfinden bir haber alıyorsunuz. Çok da güzel bir haber geliyor. Bakın burada da bir kubbe var. O kadar güzel ki taçlı bir kubbe. Burada bir yüz şekli de var. Kadın yüzü. Bu da mutluluk, kahkaha dolu günlerin sizi beklediğini, artık gözlerinizin sevinçten parlayacağını söyleyebilirim. Burada düşmanlarınız etkisini kaybediyor. Bakın gövdesinin belli bir kısmı var, belli bir kısmı yok. Artık etkisini kaybediyor. Burada da bir fok balığı var tepede. Her şeyin kolaylıkla hallolduğunu ve her istediğinizi elde ettiğini ve başarıya doğru gittiğinizi görebilirsiniz. Önemli bir karar verme aşamasına geleceksiniz ve o kararınızı da uygulayacaksınız. Size şans getirecek ama yeterince düşünüp haber verin. Burada bir ayı var. O da düşmanlarınızın kendi kurduğu tuzağa düşeceğini gösteriyor ve size kumpas kuranlardan adaletle kurtuluyorsunuz. Güzelliklerin sizi bulacağını da söyleyebilirim. Ailesi olanlara aile mutluluğu, tekrar bir barış, her şeyi yeniden düzeltme ya da sevgi dolu ortamı yükseltme, aileyle birlikte vakit geçirme var. Ocak ayında güzel olaylara gebe olacaksınız. Evet, kartlarımızı hemen seçiyorum ki bir an önce mesajlarınızı verebileyim diye.
Sizler gerçekten özel insanlarsınız. Bazen çift kişilik gösterip hani kararsız kaldığınız oluyor. Ama bu aralar öyle görüyorum ki kararınızı siz netleştiriyorsunuz zaten. Ve ne istediğinize de karar vermişsiniz. Çok net kararlarda görüyorum sizi açıkçası. Ve sevgi dolu bir birliktelikle, her şeyin güzelliğiyle sizi de bulsun diyorum. Size de iki kart geldi. Aşk kartı. Onu en son açacağım. Bakacağım duruma göre. Evet. Sihirbaz kadın ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın dedi. Azrail, Angel of Death, ölüm meleği, yeni başlangıç demek aslında. Yeniden başlama, yeni başlangıçlar gözüküyor. İlahi koruma, meleklerin duaların, melekler yücesinin koruması dedi. Divine Protection geldi. İlahi koruma, her türlü tehlikeden korunuyorsunuz. Çok şanslısınız. Ve ateşli bir doruk yaklaşıyor dedi. Belki de tutku dolu bir ilişkiye başlayacaksınız. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Pir kartı geldi. Bilge kişiliğinizle herkesi memnun edeceksiniz. Çok büyük başarılarınız var burada. Ne istediğinize de karar vermişsiniz. Bir anın tadını tamamen çıkararak romantik aşkı çekersiniz. Karşı tarafa cazibeli ve güzel geleceksiniz. Kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bunun için de iyi bir dinlenme sizi çözecektir. Bakın burada bağlılık geldi ve fırtına uyarısı geldi. Çok dikkatli olun. Fırtınalar gelip geçicidir ama belki de hani dediğim gibi bağlı biriyle sevgiliyseniz ve bu insan size gelemiyorsa yakında bir fırtına kopacak ve bu insanın bağlılıklarından kurtulup size geleceğini de söyleyebilirim İkizler Burcu. Ve bazılarınız da çok dikkat edin. Bir olaylar yaşayabilirsiniz. Biraz canınız sıkılabilir veyahut da bu fırtınanın arkasından sevinç de gelebilir. Tam tersi de olabilir ama stresten dolayı hastalıklara ve baş ağrılarınıza dikkat edin. Biraz rahatsızlıklar geçirebilirsiniz açıkçası. Gecikmeler sona erdi. Ani veya beklenmedik iyi şanslar, yeni bir araba veya seyahat dedi. Evet, güzel bir seyahate çıkabilirsiniz bazılarınız ve çok başarılı bir zaman geçirebilirsiniz. Ama <coughs> sevdiğiniz insanla da bir fırtına kopabilir. Yani ya da bir hastalık nedeniyle açıkçası stresle ilgili sorunlardan bunalıp gidebilirsiniz. Ego kartı var. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla dedi. Egona dikkat edin ve bu fırtına koparabilir. Yanlış yönlere gidebilirsiniz. Olmamasını istemediğiniz olaylar gerçekleşebilir. Bir üzüntü yaşayıp arkasından refaha çıkabilirsiniz. Ocağın başlarında.
Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek dedi. Hafifle kartı geldi burada ve eski sevgiliniz arayabilir. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Burada eşiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla, geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum dedi. Eğer tartıştıysanız, sevdiğinizden ayrıysanız o fırtına o yüzden de kopabilir. Tekrar bir yüzleşme yaşayabilirsiniz sevdiğinizle. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkın enerjisini yükselt ve ona biraz da güvenmeyi deneyin İkizler Burcu. O zaman sevgi alacaksınız. İlişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı diye olumlamalar yapın. Eğer güvensizlik yaparsanız fırtına hiç yoktan kopacak. Yanlış anlaşılmalarında kurbanı olacaksınız diye görüyorum sizleri de. Ve sizlere de mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Mutlu günlerde kalın inşallah. Neşeyle, bollukla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.